Kayda geçmiş. Arkadaşlar, muz çok iyi bir meyve değil mi? Yani çok garip. Şuna bakın. Yani lifli yapısı, yani böyle normal meyveler gibi değil. Sert bir dış kabuğu yok. Yani var da hani yani çok kolay ayrılıyor mesela. Bir bıçak yardımıyla açmamıza gerek yok ya da soymamıza gerek yok. Hani soyuluyor kendisi. Ve çok iyi bir bitki ya. Bitki ağaç, muz ağacı olmuş yani. Ve şekli. Ya ne bileyim ya, şu yapısı çok garip. Hiçbir meyveye benzemiyor. Çok garip ve bal gibi. Güzel bir meyve. <laughs> Gelecekte bendir. Çocuğumla. Ağacın yanında ikonik fotoğraflar çekiyorlar. Ya, müthiş bir meyve. Gerçekten yarabbim. Muz için teşekkürler. İşte hani muza bu kadar hayran olduktan sonra <clears throat> cennetteki meyve sebzeler, sebze olmasın ya. <laughs> Meyveler. Kim bilir nasıldır gerçekten. Yani dünyaya aslında ceza diye gönderiliyoruz ama aldığımız cezaya bakın. Yarabbim. Aldığım ceza. Ne kadar şükretsem az. <clears throat> Mesela bu muz yani benim için o meyveyi verdi. Benim için ekildi. Benim için bütün bu aşamalardan geçti. Hani herkes, hani derler ya, herkes rızkıyla doğar. Yani ben <clears throat> doğduğumda bu ağacın bu meyvesi bana yazılmıştı. Ben mesela gidip bu meyveyi seçtim. Başka bir muzu almadım, bunu aldım. Çok ilginç.
İyi bir kahvaltı oldu. İyi doydum. <clears throat> Saat kaç şu an? 12 mi? Hemen bakıyorum. 11. Ay şeyler sınava girdi. Ay ne oldu be? Hı, geri çevirmiş. Eniseciğim şu an sınavda. Allah'ım. Herkesin huzurunda dua ediyorum. Senin huzurunda tabii ki. <laughs> Dua ediyorum. Ya Rabbi, Eylül'de inşallah Enise'nin istediği bölümle, çok istediği bölümle İstanbul'la birlikte Eylül'de çok eğleniriz. Çok güzel üniversite yıllarımız olur. Amin. Çok çok amin. Hı. Beyza'cığım, İnşallah senin için de Boğaziçi olur. Yani Boğaziçi gelecek kadar müthiş bir şey yaparsın hayatım. Ama Ankara'yı istediğini bildiğim için senin için İstanbul duası etmeyeceğim. Allah'ım inşallah Beyza'ya da ODTÜ olur. Ama Boğaziçi sıralaması yaparaktan <laughs> ODTÜ olur. Belki Boğaziçi'ne gelirsin çünkü. Ay. Sürekli bir içine bir şey kaçma kontrolü yapıyorum. Şimdi biraz edit yapmayı düşünüyorum. Çünkü şey oldu işte, yani sınavlardan çıktım ve böyle ya sadece Instagram'da kaydıran bir insan oldum. Sonra dedim ki bir dakika, ben ne yapıyordum? Ben hani önceki hayatımda ne yapıyordum? Çünkü gerçekten bu son 2 hafta, hatta bir hafta ama yani gerçekten bir ay gibi geçti. Çünkü ben zaten günde 3-4 saat uyudum. Bir gün 36 saat uyumamışım. Ve hani şey bir uyumama değil. Sabah kalktım, kahvaltımı yaptım, onu yedim. Sonra işte takıldım. Birazcık ders çalışma uyuması değil. Ders çalış, sınava gir, ders çalış. Ders çalış. Ders çalış. Çok sağlıksız da beslendim. O yüzden çok iyi hissetmiyorum. Ama düzeleceğiz, düzeleceğiz. Bu Yasin'i buradan alsam ne olur ki? Zaten yine yere düşecek falan. Ya da camiye mi bıraksam? Camiye bırakayım. Evet, camiye bırakmak mantıklı. Evet, çöp poşetimizi de bağlayalım. Kedi sonunda beni terk diyar eyledi. Martı Gitti. Evet arkadaşlar, işte bakalım. Ay, telefonum ne biçim ısınmış. Hava biraz sıcak ve güneşli. Bu kadar. <laughs> Pretty little baby, do do do. Pretty little baby, just it maybe. Ay, göremiyorum hiçbir şey. Aa, ışığı solmuş. Bunun ışığı.